Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere METZ airdrop'undan bahsedeceğim. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında vereceğim linkten sizler de bu airdrop'a dahil olabilirsiniz. Airdrop'a katılım sağlayabilmek için bu kısımda arkadaşlar login Telegram. Telegram üzerinden oturum açacağız. Hemen arkadaşlar Telegram üzerinden oturumumuzu açıyoruz ve devam ediyoruz. Burada bizden izinler isteyecek. Buradaki Accept butonuna tıklıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Buraya isminizi yazıyorsunuz ve mail adresinizi yazıyorsunuz ve buradaki captcha'yı onaylayıp arkadaşlar next tuşuna basıyoruz. Bu işlemlerimizi yaptıktan sonra Telegram gruplarına, Twitter sayfalarına ve YouTube sayfalarına ve arkadaşlar Discord sayfalarına katılımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Buradaki sosyal medyalara katılımlarımızı gerçekleştirdikten sonra burada Continue sekmesine tıklıyoruz. Continue sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar bize burada dört tane kart verdi. Bu dört kartı arkadaşlar şu şekilde bir kazıyacağız. Hemen kazımaya başlayalım. Birincisi, ikincisi arkadaşlar, üçüncüsü ve dördüncüsü. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizler burada iki tane METZ kazandık. Hemen Get Reward bölümüne tıklayalım. Get Reward bölümüne tıkladıktan sonra burada wallet'ımıza geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki adet token kazandık. Ve bizim burada referans linkimiz var. Buradaki referans linkimizden eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızı bu airdrop'a dahil edebiliyoruz. Hemen şöyle tekrar bir gezelim. Söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Buraya da bakalım. Yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada referans linkimizi arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Ve ne kadar çok arkadaşınız davet gelirse buraya o kadar çok arkadaşlar token kazanabiliyorsunuz. Proje arkadaşlar Metaverse projesidir. Bu tarz airdropları kaçırmamakta fayda var demek istiyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.